Sözel Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir etkinlikte karşınızdayız. Evet hocam, söz sende.
Yine evet hocam, bugün farklı bir etkinliğimiz var. Ders anlatmak haricinde bugün kil tablet yapacağız.
Evet, reklam yapmıyoruz ama bu marka aldık, yapacak bir şey yok.
Evet, kil tablet yapacağız ve bizim için gerekli olan bazı malzemelerimiz var. Öncelikle bunları söyleyerek başlayalım istersen.
Evet, kil tabletler burada, yani kil hamuru daha doğrusu, bundan tablet yapacağız.
Kil hamuru. Evet.
Sümer çivi yazısı, çünkü çivi yazısı tarzı bir şey yapacağız. Yani internette genelde bu alfabe çıkıyor Sümer çivi yazısı deyince, ama şimdi ne kadar doğru olduğunu tabii ki de bilemeyiz ama az çok buna uygun zaten, yani kafamıza göre yapacağız.
Biz de buna uygun bir şeyler tasarlayacağız.
Tabii ki de bir sulandırma ihtiyacımız olabilir. Su burada. Düzleştirmek için kalem, bu oklava görevi görecek. Yazıyı yazmak için de şurada ne var hocam? Evet, Japon işi kürdanlarımız burada.
Kürdanlarımız var hocam. Evet, bunlarla çizebiliriz.
Ve tabii makas bunu açmak için lazım olacak diyoruz. Ben Sümer çivi yazısını şöyle biraz kenara alalım.
Kenara alalım hocam.
Şöyle size zaten gösterdik. Biz bunlara zaten baka baka yapacağız. Şurada şöyle köşede dursun.
Sizler de bunu evde uygulayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, sizler de evde uygulayabilirsiniz. Kafanıza göre takılabilirsiniz yani. İşte, değil mi? Evet.
Evet, çok güzel ve eğlenceli bir etkinlik bence.
Evet, çok güzel ve eğlenceli bir etkinlik olacağına inanıyoruz. Bu arada hiç konuşmamız lazım susmadan. Bu tarz çok etkinlikli videoda çekeceğiz. Evet, ben ilk kil hamurumu şöyle kestim.
Ben de açayım hocam.
Ah, sen de aç hocam. Bu arada bunu da şöyle koyalım da düzgün dursun.
Evet.
Ben arada ekran olsun.
Şimdi kil hamurlarımızı...
Evet, şöyle bir şey çıktı bakalım. <laughs> Böyle bir şey çıktı.
Ay, yalnız kokusu birazcık ağır.
Of.
Üf.
O ne be? <laughs> Yani eve atom bombası atmış gibi <laughs> çok garip bir şey var ama.
Çok fena bir koku.
Neyse. Evet.
Evet, açtık.
Ya kötü kokabilir ama sonucu inşallah güzel olacak.
Eğlenceli bir faaliyet.
Bence de eğlenceli bir faaliyet olacak. Şöyle bayağı açtık. Oh, bayağı bir kil hamuru gibi. Bayağı bir kil hamuru gibi ne demek?
Yağlı da bir tabakası var hocam.
<laughs> Evet, evet. Bayağı bir kil hamuru gibi ne demek? Kil hamuru zaten.
Zaten kil hamuru hocam, ne yaptın sen?
Evet. Evet, Allah razı olsun. Bak ne kadar kibar konuştu. <laughs> Evet, tamam, bu iyi ki bunu serdik ya. Evet, böyle bir şey serin arkadaşlar evde yaparken annenizden <laughs> muşamba desteği alın diyoruz.
Evet. Muşamba, muşamba desteği.
Ve şimdi ki, yani bu hamur aslında çok, evet, ellerimiz gördüğünüz gibi başladı şey.
Biraz da sert hocam ya.
Şimdi hamur sert, işte ne yapacağız? Şöyle sulandıracağız.
Elimizi sulandırmak zorundayız.
Şöyle sulandırıp sulandırıp düzelteceğiz. Şimdi ben çok fazla şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Maksat bu arada biraz yavaş olalım hocam. Kamera sallanacak. Kamera sallanıyor.
Ha, tamam hocam.
Evet. Ya ben çok fazla da, evet, biraz güç isteyen bir etkinlik bu ama kamera sallanıyor şu anda.
Ama güç isteyen bir etkinlik.
O yüzden ne yapmamız lazım? Kamerayı acaba Diyorum hocam. Şöyle bir başka bir şeyin üstüne koyup daha mı? Evet.
Ama hocam sabitlememiz sıkıntı olur.
Tamam, şu an benim aklıma bir şey geldi. Siz anlatın hocam. Hatta bu Sümer çivi yazısının biraz nereden çıktığını, ne olduğunu anlatın. Ben hemen ellerimi yıkayacağım. Çok basit bir şey yapacağız. Evet, hadi bakalım.
Evet, eski zaten Mezopotamya medeniyetlerinden olduğunu biliyoruz Sümerlerin. Ve Sümerler biliyorsunuz ki iki nehir arası bölge dediğimiz Fırat ve Dicle nehirleri arasında bulunan bir nokta ve bu sebepten ötürü de temel geçim kaynağı tarım. Tarımdan dolayı da bu ürünleri sonuçta tarım ürünlerini yetiştirdikçe sayıp depolamaları gerekiyor çocuklar ve bu yüzden de onların bunları
Hocam şuraya geçer misiniz? Şunu biraz daha geri alalım. Sizi daha iyi yakalasın.
ellerim kayıyor. Islatınca da ellerimiz kaymaya başlıyor.
Biraz daha şöyle.
Biraz peçeteyle kurulayalım.
Vallahi kendimi böyle ekmek yapan ustalar gibi hissetmeye başladım bu arada, onu da söyleyeyim. Şey gibi. Kemal Sunal'ın filmi aklıma geldi böyle. Şeye giriyorlardı ya fırına, altın için.
Ama çok sulandırıyorsun hocam sen. Elinden kayacak hep, ben demin.
Oo, on numara oldu. Bence çok güzel. Şöyle.
Biraz güç istiyor bence. Kız öğrencileri için birazcık zor olabilir.
Ya böyle şey ama şimdi kopartıp da yapabilirsin.
Evet.
Ama ben böyle ciddi bir güzel bir tablet görüntüsü olsun diye bunu uzatmak istiyorum. Bundan dolayı böyle. Yoksa inanılmaz derecede şeyler yapabiliriz diyoruz hocam. Şu kürdanı biraz ileri alabilir misiniz? Bu arada Özgü sen kürdanı ileri alsana. Böyle bilgiler de verelim. Böyle güzel de olsun. Bayağı elimiz <laughs> inşaat işçisi gibi. Ne işçisi?
Tuğla rengi.
Tuğla işçisi gibi değil mi? Evet.
Tuğla işçisi.
Tuğla işçisi gibi olduk falan.
Neyse.
Bu çok da fazla uzat şey yapmayayım ya.
Aa hocam bakın bakın.
Bence bu boyut iyi hocam.
Çocuklar böyle elinizi ıslatarak, basınç uygulayarak ileriye geriye doğru bu şekilde çok güzel yumuşacık oluyor.
Evet. Hop. Hop. Tazikler.
Özkan hocamız hiç yardımcı olmuyor tabii bunların açılışını nasıl faydalanabileceğimize dair ama
Evet. Mesela şöyle hocam. Şöyle, şu şekil bakın. Şöyle.
hocam siz lütfen hocam bırakır mısınız?
Evet. Şimdi şöyle güzel de oldu ben. Ben güzel olduğuna inanıyorum.
<laughs> Benimki tabletim daha güzel oldu.
Şimdi evet. Yani sizinki tablet.
Siz de yapın. Hatta ne yapacaktık hocam biz?
Şekil şekil tablet mi gönderelim? Kırılsın sonra.
Hayır, hayır öyle bir şey <laughs> değil.
Kargoda. Evet.
Şöyle yapalım. Hangimizin kil tabletinin daha güzel olduğunu öğrencilerimiz yorumlara eklesinler.
Evet. Bunun için öğrencilerimiz yorum atabilir. Ben de sınıftaki pis öğrenci şuraya bak, mahvettim ortalığı. Çivi yazsın üstüne atayım biraz.
Ama bir de bana bakın.
Evet, çok temiz çalışıyorsunuz hocam. Allah razı olsun Allah.
Kesinlikle hocam.
Ama şey, ben şu etrafı biraz böyle temizleyeyim hocam.
Hocam, hocam ne yaptın hocam?
Yok, çok güzel oldu. Şimdi ben biraz daha tarihi bilgi vermek istiyorum. Bu bayağı arkadaşlar milattan önce 3000'li yıllara gittiğimizde bayağı öğrencilerin defteri yani. Bayağı şu anda mesela akıllı tabletler nasıl kullanılıyorsa onların akıllı tableti de bunlar. Peki ne oluyor? Şimdi ziguratlar var bu Sümerler döneminde. Ziguratlar çok katlı bir yapı. Şimdi apartman dairesi gibi düşünün bunları. En alt katı depo. Orada getirilen ürünler depolanıyor. Peki ne oluyor? Depolanıyor, depolanıyor ve...
Hocam ben anlatmıştım değil mi? Neyse.
Ha, anlattım mı demin ben elimi yıkamaya giderken.
Evet.
Neyse işte bu hocam valla bana tuzak, neyse tamam şey yapalım. Ben biraz şurayı şöyle şekillendireyim. Tamam, ben tabletimi düzelttim. Valla çok da uğraşmak istemiyorum. Ama şöyle küçük bir parça sizden kopartıp para yapabilir miyim?
Neden?
Para yapmak istiyorum lütfen.
Hayır.
Şöyle küçük bir parça kopartayım.
Hayır hocam, kendinizinkini koparın.
Yok, istemiyorum. Neyse, tamam. Evet. Şimdi evet hocam.
Ona bir de damga yapabilirdik.
Ya para yani şeyin nasıl bulunduğunu anlattınız değil mi?
Para da yapabiliriz. Eski para tarzı. Neyi? Yazıyı söyledik.
Yazının.
Evet.
Ha, evet. Şimdi bu arada bunu buradan da alıp şey de yapmak lazım. Onu da şunun üstüne koyarız. Güneşlenir.
Kurutmak için.
Evet, kurutmak için. Şimdi ben başlıyorum yazmaya.
Yazalım, sonra kuruması olayını da anlatırız.
Evet. Şöyle şu ikisinden başlayacağım arkadaşlar yazmaya. Umarım güzel bir şey ortaya çıkmıştır diyorum. Hocam sen biraz öne gel. İnşallah çıkmıştır kamerada. Evet. Şimdi mesela şöyle bir
Aa, o zaman şey yapacağız. Challenge yapacağız. Hocam ben de birazcık.
şeyler yapmaya başladım.
Görünüyor mu acaba?
Japonca gibi de oldu ha.
Görünüyor mu hocam?
Görünüyor görünüyor hocam. 10 numara. Evet. Şimdi ben ya neyse benim ritmim çok fazla da bozulmasın. Ben şey yapayım. Baya baya anlatayım size. Bu Sümer çivi yazısı.
Ben Sümer yazmak istiyorum.
Biz ne yazıyoruz? Mısır mı yazıyoruz? Biz de Sümer yazıyoruz. Ama böyle karışık bir Sümer. Şöyle. Maksat şekiller olsun.
Üf, çok kötü kokuyor gerçekten.
Tam biraz daha düzgün yapayım. Beğenmedim.
Ben sadece Sümer yazacağım.
Sümer mi yazacaksınız? Türkçe mi?
Hayır, buradaki harfleri kullanarak.
Ha evet. Ama buradaki harfleri kullanarak biraz zor yazabilirsiniz hocam. Onu da size söyleyeyim yani.
Neden?
Çünkü ben öğrencilerin okulda yaptığımda bir ders saati gitti. Ya da onlar beni oyalamak için öyle yapıyorlardı, bilmiyorum. <laughs> Bu gülüş, sahte gülüşler.
Yaparız hocam ya.
Neyse. Evet. Tamam, ben şimdi şöyle bir şey yapmaya başlıyorum.
Kafamıza göre de yazalım.
Ya tabii ki de hocam çok da şimdi bunu video öncesi bir düşünce olmadığı için şimdi kafanızın karışması normal. Çok da şey yapmayın. Bak böyle ne güzel ya, yanlışlarınızı hemen silebiliyorsunuz.
Vallahi çok güzelmiş.
Vallahi ama var ya ev çok kötü kokacak. Neyse.
Sıkıntı yok.
Evinizde deneyin arkadaşlar. Bunu evinizde denemeyin demiyoruz. Böyle bir video değil bu. Bu arada neyse. Şimdi bu Sümer şeyine, ziguratına getirilen ürünler zamanla diyorlar ki ya bir köyde 3 tane Ahmet var. Bir Ahmet 3 kilo elma getirdi. Diğer Ahmet 2 kilo, diğer Ahmet 3 kilo. Şimdi bu Yine beğenmedim. Ne olacak bu işin sonu? Allah yardım etsin. Şimdi bu Ahmet 3 kilo getirdi. Diğer Ahmet 2 kilo getirdi. Çivi yazısı diyor. Bir de şunu deneyelim. Bak bence uçla daha güzel oluyor hocam. Kalemin ucuyla.
Hocam Ahmet, evet.
Ahmet 3 kilo getirdi. Diğer Ahmet 2 kilo getirdi. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu işi not alan adam da, yani not alan dediğim böyle basit basit düşünüyor. Şimdi diyor ki Ahmet 3 kilo getirdi. Diğer Ahmet 2 kilo getirdi. Bu arada elimiz de tablete dönüşecek.
<laughs> Evet, kuruyor.
Evet. Kuruyor. Neyse ya bu işin sonu nereye gidecek, ne olacak falan filan derken sonra diyorlar ki ya bunları bir not alalım. Ya bu Ahmet'in bir sembolü olsun. İşte Ahmet sarı saçlı, uzun boylu. O zaman uzun bir çizgi çizelim. 3 kilo getirdiği için de şöyle bir şeyler yapalım. Diğer Ahmet kısa boylu, kısa bir çizgi çizelim. O 2 kilo getirmişti. Ona da böyle yapalım. Daha sonra bunlar çivi yazısına dönüşecek ve artık çivi yazısının oluşmasıyla birlikte tarihi çağlar dediğimiz çağlar başlayacak. Şimdi tarihi çağların başlaması da inanılmaz derecede önemli bir olay arkadaşlar. Artık bilgiler aktarılabilir, saklanabilir hale geliyor. Şimdi çivi yazısından önce ne vardı? Ne vardı hocam? Yazı mazı yok. Bilgiler aktarılabilir hale gelmiyor. Bu yüzden arkeoloji biliminden çok faydalanıyoruz biz. Arkeoloji eskiden kazı, yani kazı bilimi de tam değil de neyse.
Kazı biliminden, evet.
Yani kazı yöntemi. Arkeoloji şey yapıyor. <laughs> Arkeoloji şunu yapıyor. Mesela bir yerde orak buldu, saban buldu. Diyorsun ki burada demek ki tarım yapılmış.
Evet.
Yani bu tarzda yorumlar yapabiliyorduk.
Evet.
Ama sonra arkadaşlar yazının bulunmasıyla birlikte artık ne oluyor? Bilgiler aktarılabilir, saklanılabilir
Eğitim amaçlı da.
ve eğitim amaçlı da çok daha faydalanılıyor diyoruz. Ardından, şimdi bu arada da bayağı tarih marşı, Herodot Özkan diyecekler şimdi. İnanılmaz derecede güzel de bir bilgilerde.
Çok güzel, çok eğlenceli ya. Çocuklar siz de mutlaka bunu yapın.
Vallahi gençler bence yapın. Çok da pahalı bir şey değil. Yani güzel bir şekilde bunu gerçekleştirebilirsiniz diyorum ve sizleri kil tablet yapmaya davet ediyorum. Ya ben bunu böyle çok özür dilerim de şuraya ben şöyle bir şey yapsam.
Planlıyoruz.
Evet, daha fazla planlıyoruz. Çok güzel bir şey söylediniz hocam. Evet.
Daha fazla bu tarz etkinlikler yapmayı planlıyoruz. Mesela işte origami yapmayı planlıyoruz vesaire. Şimdi bütün hepsini paylaşmayalım bilgilerimizi hocam.
Evet, origami yapmayı. Bütün hepsini paylaşmam ama yok yok söyleyebiliriz aslında. Yani bu yıl inanılmaz videolar gelecek gençler. 3. sınıftan lise, üniversite hazırlık düzeyine kadar pek çok yani 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. sınıf düzeyine kadar pek çok video kanalımızda olacak. Sırf Eğitim için yani bu ücretsiz tüm hepsi zaten arkadaşlar. Bize istediğiniz anda sorularınızı iletebilirsiniz. Yani çok güzel, çok anlamlı videolar olacağına ben inanıyorum.
Tabii ki.
Ve
Ama sizlerin desteğiyle.
tabii sizlerin desteği olmazsa, evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Çünkü sizlerin desteği olmazsa biz ne yapacağız? Çok daha küçük bir kitleye ulaşacağız diyoruz.
Ama sizin gibi güzel ve tatlı bir kitleyle ilgilenmek bizi çok mutlu ediyor.
Evet. Çünkü ben öğrencilerim benden ne istiyorsa onların hepsini yapmaya çalışıyorum. Mesela bursluluk videosu istediler hocam. Hemen.
Evet hocam.
Hemen onların hepsini çektik biliyorsunuz. Ama bu arada şey de güzel. Yani bu YouTube'da öğrencilerle birlikte olmak, işte öğrencilerin sorunlarına çözüm üretebilmek de güzel bir şey. Bu arada okullar ne zaman açılır? Bu tarz tartışmalar çok var. Bununla ilgili bir rehberlik videosu yayınlayacağım ama şu anda ben böyle spontane bir şeyler de size söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar okullar büyük ihtimal bu yıl açılmayacak gibi görünse de bu işi belirleyecek olan irade tabii ki de Milli Eğitim Bakanı'dır. Milli Eğitim Bakanı eğer okullar açılacak derse kesinlikle bu işin artık şeyi yok. Yani tartışması olmaz. Okullar açılır. Şimdi 21'inden itibaren okulların açılacağına dair ciddi bir ne var arkadaşlar? Söylentiler var ve bu söylenti aslında söylenti değil yani bakanın direkt kendi söylemi ve
Evet, açılsın da çocuklarımız da artık bir sosyalleşsinler diyeceğim ama ne kadar sosyalleşecekler?
ama aslında dışarıda da sosyalleşiyorlar. Yani çocuklar aslında önce okulların açılmasını istiyorlar mı bilmiyorum.
Evet, çok oyun oynuyorlar. Ben hep görüyorum.
Çok.
Hiç ders çalışma yok.
Evet ama hocam yani bırak biraz da dinlensinler yani.
Hocam çok dinlendiler ya.
Değil mi? Doğru doğru. Evet arkadaşlar yani bu arada ama şu var. Oyun oynamanın yanında kitap okuyanlar da ciddi anlamda bunun şeyini alacaklar. Bence.
Kitap okumak çok iyi ya.
Ödülünü alacaklar, bunlara inanıyorum.
Evet.
Bu arada ödül derken biz siz elinizi ikinci defa yıkarken bir şey konuştuk.
Biz hatta hocam. Evet. Evet.
Ne konuştunuz benden habersiz?
Evet, evet. Hocam, hocam.
Bu arada kanalın yöneticisi ben olduğum için tabii ekonomik anlamda bir şeyler olursa bu bana şey yapıyor.
Eğer
Evet.
Hocam her şeyin bedeli.
ödül olarak kim kazanırsa eğer yani ne alacaksınız?
Bir şey.
Ha.
Ya da bunu izleyicilere mi bırakırsınız bilmem.
Vallahi izleyicilere yani kimi kazanacağını izleyicilere bıraktık ama ne alacağımıza da biz karar verirsek bence çok daha güzel olur.
Hem ekonomik olarak.
Evet.
<laughs>
Funda hocam siz ne diyorsunuz?
Zorlamasın bütçeyi.
Evet.
Vallahi hocam ben size hediye alacağım pek düşünmediğim için hiç düşünmüyorum bile yani. Şu anda evet.
O kadar eminsiniz.
Açık ara öndeyim bence.
Bir de şey geliyormuş. Özkan hocam çok kötü yaptı. İnanılmaz bir hakaret edermiş gibi. Yok canım o kadar değil. Bence benimki de güzel ya. Ama işte burada ince kas becerisi önemli arkadaşlar. Yani bir kadının eliyle bir erkeğin eli işte aha görüyorsunuz. Bir de ben sürekli konuşuyorum.
Böyle diyerek kendinizi üste çıkarmayın hocam lütfen.
Bence şey yapmayın hocam. Olur mu?
Evet. Şimdi şöyle de yapalım.
Sizce tahmini ne zaman?
Orada da çocuk sonucu mu topluyor? Ne yapıyor? Evet arkadaşlar, en iyi tablet tabii ki de benim mi oldu yoksa Funda hocanızın mı olduğuna kararını siz vereceksiniz.
Evet arkadaşlar, çok büyük heyecanla bekleyeceğiz sonucu.
Evet.
Ayakkabıları düşünün arkadaşlar.
Çok basit bir kil tablet yaptık. Yani çok umarım iyi bir kitleye ulaşır diyorum videomuz. Hepinizi seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Pek çok, bakın pek çok video kanalımızda olacak diyoruz. 8'ler için tabii ki de LGS kampı, coğrafya ve tarih konusunda lise konu anlatım videoları, 7. sınıf sosyal bilgiler, yine 3, 4, 4. sınıf düzeyindeki öğrencilerimiz için konular karşımızda olacak. Pek çok bu tarz videoda yayınlayacağız.
Sizlerle birlikte olmaya çalışacağız.
Sizleri seviyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Maksat biraz da sizi eğlendirmekti. Tabii çoğunuz videonun başında bakacaksınız. En başta ne yapıyor? Bir de sonunda.